Herkese selam. Yeni gelen aracımız 2007 model 1.4 benzinli bir motora sahip Citroen C4. Sizlerle bugün bu aracın incelemesini birlikte yapalım. Robota dönüşen efsane araçlardan birisidir. Birlikte inceleyelim. Videoya başlamadan önce alttaki Instagram adreslerinden bizi takip etmeyi, kanala abone olmayı, videoda hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi unutmayın. 2007 model 1.4 motora sahip Citroen
Çok, çok özür dilerim. Yani arkadaş çok ısrar etti abi, ben de şey yapamadım. Citroen. Citroen? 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 Ben? Citroen! Efendim abi?
benzinli bir motora sahip 225.000 kilometrede motor yürüyen harika. İlan başındaki gördüğünüz rakamı sonuna kadar hak edebilir. Çünkü motorunu yeni elden geçirttirdim. Yaklaşık 25-30 bin liraya yakın masraf edildi. Motor hakkında en ufak kusur yok. Ayrıyeten kaporta olarak da büyük bir kazası yok. 2-3 bin lira bir hasar kaydı vardı. Tavan hariç boyalı.
Arkadaşlar psikolojim bozuldu, ben arabadan inin gidin. Başka arabaya binin, ben amirlerimi arıyorum, hastaneye geçiyorum ben.
Temizlik amaçlı boyatılmış diyebilirim. Neden? 200 mikron veriyor hep. Çünkü bu büyük bir darbe olduğunda genelde 200'ün üstünde mikron verir. Neyse, aracımıza önden baktığınız zaman klasik bir farımız var. Karartmalı vesaire bir şey değil zaten. Sis farı vesaire de bulunmuyor. Logomuzda ön panjurda şu şekilde büyük kromdan anladınız siz onu. Aracın yan tarafına geçtiğinizde de aracın bu arada kasası oldukça heybetli. Öyle Getz gibi araçlarla kıyaslamamak lazım aslında. Çünkü biraz daha büyük kalıyor. Geniş yani. Aracın ön çamurlukları plastik yer alıyor bunda. Yaya güvenliğini koruma amaçlı vesaire. Bu pakette çelik jant bulunmuyor. Kapak var. Lastik ebatımız da oldukça büyük zaten. 205 55 16 inçlik bir ebat. Katlanır ayna falan katiyen öyle şeyler yok. Sinyal detayı da aynanın altında bulunuyor. Aracımızda cam filmiyle ön taraflarda ucuz yollu rüzgarlıklarımız bulunuyor. Arka camlar manuel. Yani şöyle değişik desenlere sahip. Şuralar kumaş. Şuralarda güzel kullanışlı bir cep detayı var. Çocuk emniyetini de şuradan açıp kapatabilirsiniz. Şöyle arkaya bir oturalım. Baştır, dizdir. Çok efsane. Yani Clio olsun, Getz olsun, Fiesta olsun bu araçlara nazaran daha geniş bir araç. Bunun farkını da zaten bagaj kısmına geçtiğimizde göreceksiniz. Aynı zamanda içeride 500 lira değerinde yeni taktırmış olduğumuz kılıflarımız yer alıyor. Tertemiz. Bagajı dokunduğumuzda açılıyor. Anahtar da şu şekilde, bagaj açma çalışmıyor. Şu şekilde bir anahtar var. Belki 2007'den bu yana değiştirilmiş de olabilir, bilemeyiz.
Arka tarafta şurada güzel yerinde konumlandırılmış bir aydınlatma detayı var. Şurada da yangın tüpü vesaire yer alıyor. 320 litre gibi bir bagaj hacmine sahip, litre bazında bunu söyleyecek olursak şöyle de yedek lastiğimize kolay bir şekilde erişebiliyoruz. Şunu da zaten indirip şey de yapabilirsiniz. Bagajı şuradan direkt kavrayıp tek salınımda kapatabilirsiniz. Belli çaplı güneş yanıkları var ama kordondan direkt karşıdaki noterde buluşabiliriz. Renkten de güzel kazanıyor araç yani. Şöyle yan taraftan bakacak olursak da fonksiyonel bir araç. Bunlara bozuk para ıvır zıvır artık küllük ne amaçla kullanırsanız burada yine ayrı bir cep var. Buraya da bir şeyler konulabilir. Buraya da bir şeyler konulabilir. Araba tam bir bayan arabası da diyebilirim. Her yere bir şeyler konulabilir. Aynı şekilde şu araya da kalem vesaire. Yine buraya da kalem vesaire. Şu zımbırtıyı da açabilirsek. Şuraya da artık bir şeyler koyabilirsiniz. Size kalmış. 4 ile merkezi kilit, orijinal teybi yer alıyor. Şuraya da yine bir şeyler asabilirsiniz. Yani her yere maşallah var. Aracın aynı zamanda kitapçığı vesaire yedek anahtarı da bulunuyor. İlk sahibi de bayanmış. Şöyle güneşimize de bakacak olursak ayna detayı var. Işık vesaire yok. Olur öyle. Şöyle ben yan tarafa geçeyim bir. Aracın ön camları elektrikli, aynı zamanda SX modeli bu paketi. Elektrikli aynalar da yer alıyor. Manuel falan uğraşılacak gibi değil zaten. Anahtarımızı şöyle bir açalım. Şu şekilde bir kadrana sahip. Kadran burada değil. Alışılmışlığın çok dışında bu tarafta yer alıyor. Aynı şekilde yol bilgisayarı gibi özelliklere de buradan erişebiliyoruz. Emniyet kemerlerinin ikazları, dijital hız göstergesi, altta kilometre menzili, yakıtın, üstte de trip kilometre hesabı yapmak isteyenler için burada da yakıt miktarını görebiliyoruz. En sağda da motor sıcaklığı yer alıyor. Allah muhafaza, hararet mararet. 225.000 kilometrede araç güncel olaraktan. Burada da devir göstergemiz yer alıyor şu sürücünün karşısında. Yine aynı şekilde şöyle ben bir aracı çalıştırayım. Orada gördüğünüz gözden aynı şekilde şoför tarafında da yer alıyor. Şöyle tek marş, bismillah, hemen çalışır. Yol bilgisayarı orada dedim ama pardon, küçük bir düzeltme yapıyorum. Yol bilgisayarı burada yer alıyor. Aynı şekilde multimedyanın göstergesi, tarih, saat gibi özellikler de hepsi burada yer alıyor. Aşağıda da multimedyamız yer alıyor. Sadece CD çalıyor. Şeyle şuradan çeviriciyle de çevrilebilir aslında. Şu uçmuş gitmiş olur o kadar. Analog bir klimamız var. Klima buz maşallah var. Şurada da gözümüz var. Yine küllük olarak normal mevcutta amacı bu. Şuraya da yine üstte arada bakın bir şey daha var. Buraya da bir şeyler konulabilir.
Bir kuruş mu kaldı ya? 5 ileri manuel bir şanzımana sahip, 90 beygirlik bir araç. 100 km hıza 12.8 saniyede ulaşabiliyor. Bilginiz olsun. Burada da yine bir bardaklığımızda bozuk para koymalık yer, çakmaklığımız ve burada da yine bir bardaklık ve burada da yine bir küllük, artık bozuk para ne koymak isterseniz size kalmış böyle bir alan var. Fonksiyonel bir direksiyonumuz yer alıyor. Burada da multimedya geçişleri, müzik sesini çoğaltma, düşürme gibi özellikler bulunuyor. Şarkı geçişleri de aynı şekilde ve aynı zamanda hız sabitleme ve limitleme gibi özelliği de bulunuyor. Kornaya buradan değil, buradan erişiliyor. Bu çok saçma bir özellik ama yine değişik tasarıma sahip bir direksiyon var. Orta gövde sabit. Sadece iç taraf dönüyor. Bilginiz olsun, şu şekilde de düz konuma yer almış oluyor araç. Yine sürücüden de baktığımız zaman ayna detayımız yer alıyor. Burada makyajları falan iyi yapılır. Son olarak içeride atlamadan geçmek istemiyorum. Yine burada da tribi sıfırlamak için ve buradan da kadranın aydınlatmasını kısıp çoğaltmalık ayarı bulunuyor. Buradan da yol bilgisayarının şeylerine erişebiliyoruz. Bilginiz olsun. Çift airbag var. Sürücü ve yolcu airbag olmak üzere. Benzin kaç para, sizin haberiniz var mı?